Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Ikea'dan aldığımız bu mutfak terazisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, mutfakta elimizin altında olması çok iyi oluyor. Çünkü bazı tarif, tariflerde bardak ölçüsü değil de gram ölçüsü veriliyor. Bu konuda da bu hassas teraziden yardım alabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde açıyorum. Açma kapama düğmem bu şekilde. Mesela şu an bu ıslak mendil, hafif bir şey. Bakın yüz altmış bir gram olduğunu söylüyor bize. Net şekilde ölçüm yapabiliyor. Bir şey daha ölçelim. Şu şekilde bileziğimi koyduğumda da yine on bir on iki gram, evet doğru. on iki gram net ölçümler bize yapabiliyor. Arkadaşlar, bu tartımız üç kiloya kadar tartabiliyor. Burada tare dediğimiz koyduğumuz kabın ağırlığının eğer çıkmasını istiyorsak buna basıyoruz. Şöyle hafif, güzel, tasarımı hoş bir tartı olmuş. Arkasına IKEA ibaresini görebiliriz. Şu şekilde dört kenarından da yere ne güzel oturduğunu gösterebiliriz. Piline bakalım birlikte. Pili normal kalem pilin küçüğü olan, işte saat pil diye adlandırdığımız ince pillerden dört tane pille çalışıyor. Bu da benim için alma sebeplerimden biriydi. Neden? Çünkü yuvarlak şekilde çalışan piller çoğu zaman bulunamayabiliyor. Ama biz bu şekilde bu pilleri her yerde, marketlerde de bulabiliyoruz. Bu şekilde kapatma düğmeme basacağım. Tamam. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Terazimiz bu şekilde, almak isteyenlere tavsiye ederim. Uzun süreli kullanım sonucu paylaşım yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Bildirimleri açmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.